Ablam erken menopoza girdi. Adet görmüyor. Çok sıkıntı yaşıyor. Erken menopoz için önerebiliriz. Evet, erken menopoza karşı hayit kapsülü ama hayit sadece hayit içermiyor. Birçok bitki içeriyor. Birçok bitki ekstraktı içeriyor. 10 çeşit. Ne yapıyor? Hormon düzenleyici hayit. Hormon. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Hormon düzenleyici. Şimdi hayıtın birleşiminde hayıt ekstraktı, nar kabuğu ekstraktı, oğulotu ekstraktı, zerdeçal ekstraktı, enginar ekstraktı, sinilot, biberiye, civan perçemi ekstraktları ve artı bor, çinko, magnezyum, sodyum, potasyum vesaire vesaire ne yapıyor? Onlar da takviye edici, güçlendirici, arıtıcı. Ha, diyeceksiniz ki ben Amerika'dan getirtiyorum. Vitex, Agnus Castus Latincesi. Vitex bakalım, Vitex. Vitex üretmiş mi? Üretmişler. Vitex Agnus Castus. Bakalım. Etken madde Amerikalılar üretmiş Vitex Agnus Castus. Maşallah. Sadece hayit ekstraktı koymuşlar. Başka bir şey yok. Çok cimri bunlar ya. Çok pintiler. Ne olacak bu Amerikalıların hali? Adamlar sadece dolandırmak için ürün üretiyorlar vatandaşı. Evet, 225 miligram Vitex, Latincesi Agnus Castus koymuşlar içerisine 225 miligram, gerisi nedir? Nişasta. Demek ki ama Amerikalılar, Avrupalılar ne üretiyor? Fasafiso. <laughs> Fos çıktı diye bir yayın vardı internette. GNC fos çıktı. GNC ürünleri mahkemelik olduğu, mahkeme kararları olduğu için söyleyebiliriz. Adamlar Türkiye'de 30 yıl, 40 yıl pirinç nişastası satmışlar. Sarı kantaron, cüce palmiye, kortisep, efendim, zerdeçal, probiyotik, sarı kantaron, ginkgo, ginseng vesaire kapsülü diye sadece pirinç doldurup doldurup satmış. Pirinç nişastası. Ya bu kadar insan, bu kadar insan nasıl yutmuşlar? 40-50 yıl. Sadece Türkiye'de değil, bütün dünyaya bunu yapmışlar. <laughs> Amerika Birleşik bunun üzerine Kanada Utah Üniversitesi bir araştırma yapmış ki içinde hiçbir şey yok. Hiçbirinde, hiçbir üründe. Bunlar milyon değil, milyar ton ürün sattılar bütün dünyaya. Milyar kapsül yani, ton değil de milyar böyle sattılar. İçinde sadece pirinç olduğu anlaşıldı. New York Başsavcısı dava açtı. Akıllanmadı adamlar. Para tatlı ya. Sadece pirinç, oh ne güzel, ne ala. Ne yaptılar bu sefer? Başka bir isimle satışa başladılar. İsmi versem belki mahkemelik olacağız. Neyse. AVM'lerde böyle cafcaflı görüyorsunuz ya, bir sürü kutular satan yer işte orası. Neyse. Herkes biraz uyanık olsun. Her şeyi ben söyleyeyim söyleyeyim. Doğrucu Davut gibi ondan sonra da 22 tane 23 tane mahkememiz var mı? Dava açıp duruyorlar. Biz de dava açıyoruz, uğraşıyoruz. <laughs> Davalarla uğraşmaktan yorulduk yani. Yani biraz da vatandaş kendi uyanık olsun. Her şeyi ben söyleyeyim. Hazıra konmak yok.